Evet arkadaşlar, diş hekimi Nur Yaman ben ve sizlere ilk kez bir sosyolog olarak sesleniyorum. Çünkü daha çok taze, yeni bitirdim. E, hafta sonu sınavlarım vardı ve ben artık bir sosyolog oldum. E, izliyorum, dinliyorum büyük bir keyifle. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu gece gördüğüm kadarıyla farkındalık ya da Bilge Hoca'nın tabirini kullandığı bir arkadaşımız farkandalık dedi. Ee, işte Yeliz'den çark yakaladım. Gerçekten çok enteresan bugün bu e, hissettiklerim. Çünkü ben de size ne anlatabilirim diye düşündüğümde e, benim hayatımı etkileyen, eminim size de bir katkı sunacak yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilirsiniz, hayat iz ve işaretlerden ibarettir ve bizim de bunları okumayı bilmemiz lazım, kulak ardı etmememiz lazım, e, tanıyabilmemiz lazım o iz ve işaretleri. Benim hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi Montaigne'in bir sözü oldu mesela. Montaigne diyor ki, hedefi olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Hmm. Tam böyle bir yol ayrımındayken, aa evet dedim. Sonra Eyüp'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir sesli kütüphanesi var. Eyüp'e gittiğim bir anda çaldım kapılarını, girdim içeriye. Dedim ki ben sizin için ne yapabilirim? Dediler kitap seslendirebilirsiniz. Aa dedim, ne kadar güzel, harika ve elime bir kitap verdiler. O Henry'nin Son Yaprak adlı kitabı. O Henry Mahlas, bizim Ömer Seyfettin gibi küçük küçük hikayelerin olduğu bir kitap. İkinci, üçüncü gün neyse tam da benim böyle bir ihtiyacım olduğu dönemde bir hikaye başladım okumaya. Başlıyorum, başlıyorum, okuyorum, okuyorum, okuyorum. Bir hata yaptım mesela. Bir dil sürçmesi oldu. Dört tuşuna basıp geriye dönmem gerekiyor. En son nefes aldığım yere dönmem gerekiyor. Ben dörde basıyorum, sayfanın en başına gidiyorum. Herhalde yanlış tuşa bastım dedim. Bir iki böyle oldu. Tam böyle sayfanın sonuna gelmişim. Düşünebiliyor musunuz? Ben bir basıyorum, pat en başa gidiyorum. Allah Allah falan yok dedim. Çağırdım. Ee, geldi arkadaş. Baktı, evet dedi Nur Hanım. Biz sizi başka bir kabine alalım. Sonra düşündüm. Dedim ki acaba bu hikaye bana bir şey mi söylemek istiyor?
Değil mi? Yani on dakikada bir sayfayı okuyamadım. Ve daha dikkatli okumaya başladım. Şöyle bir hikaye arkadaşlar. Hikayenin adı Çark Yeliz'cim. <laughs> Ee, bir adam işinden evine dönüyor. Dönerken de düşünüyor metroda. Ya diyor, of ne kadar monoton bir hayatım var benim. Şimdi eve gideceğim, kapıyı karım açacak. Kesin güveç yapmıştır, reçel de yapmıştır, masaya onları koyacak. Sonra yemeği yiyeceğiz. Arkasından yukarıdaki komşumuz aerobik yapacak. İşte yere toz, toz dökülmesin diye biz koltukların üstünü örteceğiz. Sonra ben dışarıya çıkmak isteyeceğim. Karım soracak nereye gidiyorsun diyecek. Bilardo oynamaya gidiyorum diyeceğim. Ay ne kadar sıkıcı, ne kadar monoton bir hayatım var benim. İki senelik evli bir adamın hayatında belkilere yer yok ki demiş. Böyle düşünceler içindeyken eve geliyor. Kapıyı çalıyor. Kapı açılmıyor. Açılmıyor. Açıyor kapıyı, giriyor içeri. Her yer her yerde. Eşyalar darmaduman, kıyafetler atılmış ve şaşırıyor. İlk defa böyle bir şey yaşıyor. Sonra düşünüyor. Ah diyor, ne yapacağım ben şimdi? Ben iki senedir hiç onsuz olmadım ki. Bakıyor, doğalgaz borusunda bir not. Notta şu yazıyor. Annem çok hastaymış. Kardeşimle telefonda konuştum. İlk trene bindim gidiyorum. E, dolapta güveç var, ısıtıp yemeği unutma. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum. Doğalgaz faturasını ödemeyi unutma. Böyle bir not. Ah diyor ya, ben ne kadar kötü bir adamım. Ben karıma bir günden bir güne sen de bir şey yapmak ister misin demedim. Bir yere gitmek ister misin demedim. Hay Allah ya, ben ne kadar kötü bir adamım. Bir daha mı? Tövbe. Bilardo oynamaya mı gitmek? Şeytan görsün onların yüzünü. Derken kapı açılıyor. İçeriye karısı geliyor. Diyor ki ben gittiğimde annem iyileşmişti ve ben geri geldim. Adam yaklaşıyor portmantoya. Karısı soruyor. Nereye? Bilardo oynamaya diyor. Ben bu hikayeden mesajımı aldım. Siz de karşınıza çıkan olaylarla, kişilerle, hikayelerle Bundan sonra daha farklı bir gözle bakın. Daha farklı algılamaya çalışın. Fark anda olmaya çalışın. Ve çok güzel bir sözle bitirmek istiyorum. Seneler önce bir arkadaşım bana söylerdi. Şimdi anlamını daha iyi anlıyorum. Şeyh Galip'ten küçük bir mısra, küçük bir beyt. Diyor ki Şeyh Galip, hoşça bak zatına, kim? Zübde-i alemsin sen diyor. Yani demek istiyor ki kendine iyi bak. Çünkü sen dünyanın göz bebeğisin.